Sıradaki durağımız Kocaeli. Tehlikeli ve tehlikesiz atıkların geri dönüşüm yolculuğunu şimdi Yavuz Bey'den dinliyoruz.
Efendim yaklaşık yirmi iki seneden beri faaliyetlerini sürdüren Dupollenerji'deyiz. Kocaeli'nden sesleniyoruz sizlere. Tabii ki burayı da kurucumuzla birlikte konuşacağız. Yanımızda Yavuz Selim Öztürk var. Merhabalar Yavuz Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Uzun zamandır ticaret hayatında olan bir isimsiniz aslında.
Evet.
Biraz daha yakından tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii ben Yavuz Selim Öztürk. Aslen Almanya doğumluyum. Gurbetçi bir ailenin oğluyum. Ee, üniversite eğitiminden sonra bu mesleği seçtim. Yaklaşık yirmi iki yıldır buradayım, faaliyet gösteriyorum. İşimiz bizim bertaraf, geri kazanım ve aynı zamanda bütün atıkları taşıdığımız lojistik firmamız da var. Bir grup halindeyiz burada. Ee, grup halinde entegre tesis diyoruz. Yani bütün atıklar geri kazanım, tehlikeli, tehlikesiz, bertaraf, e, tamamı bizde olduğu için bunun karşılığında entegre tesis diyoruz. Yaptığımız faaliyet şu, e, sıfır atık kapsamında biliyorsunuz Türkiye'de şu an e, sıfır atığı çok önemsiyor hem hükümet hem e, yerel yönetimler. Biz de o kapsamda tehlikeli tehlikesiz atıkların içinden önce geri dönüştürülebilecek şeyleri geri dönüştürebiliyoruz. Bunları piyasaya satıyoruz. Diğer geri dönüştürülemeyen e, atıkları e, öğütüyoruz. Çimento fabrikalarına alternatif yakıt olarak satıyoruz. Bu da çimentoların alternatif yakıt yaktığı zamanlarda kükürtü doğaya daha az salmalarına neden oluyor. Aynı zamanda atıkların e, ekonomiye kazandırılması demektir.
Evet. Aslında bulunduğunuz konumda çok önemli bir kulvarda da hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Doğada bulunan atıklar aslında zararlı. Geri dönüştürdüğü zaman birçok sektöre e, gerçekten destek sağlıyor.
Evet.
Bu sektörler arasında hangileri yer alıyor peki?
Ee, sektörler hakkında şöyle, aklınıza gelebilecek bütün sektörlere hizmet veriyoruz. Yani bu havaalanları, e, küçük sanayi, orta sanayi, büyük organize sanayiler, kurumsal firmalar, otomobil sektörü, tekstil sektörü. Aklınıza gelebilecek bütün sektörlere hizmet veriyoruz. Çünkü e, az önce de söylediğim gibi entegre tesis, yani bütün sektörlerdeki atık kodlarına yeterli atık kodumuz var.
Evet.
E, onlara karşılıkta yeter, yeterli kadar lojistik e, firmamız var. İşte sistem kasalarımız var, tankerlerimiz var, normal e, Damperli kamyonlarımız var. E, tamamen hizmet verebiliyoruz.
Peki bu atıklar nasıl geri dönüştürülüyor? Yani o aşamada da bayağı bir meşakkatli işler de var. Biraz öğrenebilir miyiz?
Evet, şöyle. Şimdi sıvı atık var, katı atık var. Bunu önce ikiye ayırıyoruz. Sıvı atıklar e, daha çok e, sıvı, yani pompalar e, vasıtasıyla tanklarda şartlandırarak başlıyor. Katı atıklar önce seçme, elleçleme dediğimiz e, sisteme gidiyor. Orada ekonomik değeri olan atıklar seçiliyor, geri kazanıma gönderiliyor. Ekonomik değeri olmayan atıklar direkt bir öğütücü makinemiz var, ona gönderiyoruz. Biz ona shredder diyoruz.
Evet.
E, sistem piyasada öğütücü olarak geçer. Orada öğütüyoruz. E, küçük cipsler haline getiriyoruz. Biz ona cips diyoruz. Cips halinde e, çimento fabrikalarına gönderiyoruz. Çimento fabrikası buna A T Y diyor. Yani atıktan türetilmiş yakıt diyor. Biz de alternatif yakıt diyoruz.
Tabii tesiste buna göre donanım, buna göre, e, makineler, buna göre de insan gücü var. Bu biraz da bu konuya değinebilir miyiz? Çünkü o aşamayı ben de izleyicilerimiz de elbette merak ediyorlardır.
Grup firması olarak yaklaşık yüz yirmi beş kişi çalışıyor bizde. Tabii ki makineler var. E, hatta bizim makinelerimiz yabancıdır. Yatırım teşvikle yurt dışından getirdik. E, sektörde makine yatırımı biraz ciddi bir maliyettir. Ve de hassas e, çalışıyoruz. Çünkü iş kazası her an olabilecek makineler.
Evet.
Bu konuyla ilgili ama şirketimiz donanımlıdır. İş sağlığı, iş güvenliği uzmanlarımız var. Yaklaşık on dokuz tane beyaz yaka çalışıyor. Bunlar çevre mühendisi ve kimyager olarak yüksek çevre mühendisimiz de var. Sorumlu müdürlerimiz var. Eski firma olduğumuz için yetişmiş bir kadromuz var. Tıkır tıkır işler gidiyor. Yani kadromuzda şükür e, profesyonel insanlar çalışıyor. E, Ben patron olarak bana pek iş kalmıyor aslında. Ben de böyle işte röportaj yapıyorum.
Beyin gücü.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Beyin gücü çok önemli aslına bakarsanız. Çünkü sizin tecrübeniz bundan yirmi yıl öncesine dayanıyor ve şunu, e, gözlemliyorum. Hem manuel hem teknoloji, her şeyi gördünüz ve tecrübe ettiniz.
Evet.
Tıkanıklık yaratan herhangi bir noktada sizler devreye girebiliyorsunuz.
Evet, evet. Biz teknolojiye yatırım yapıyoruz. Bütün makineler otomasyonla çalışıyor. Yani bir cep telefonuna girip ben herhangi bir tatil yerinde makinelerin hangi yükten ne kadar, hangi kahvada ne kadar amper çektiğini görüyorum. Kameralarla da entegre olduğu için nerede ne geri, geri dönüştürülüyor, ne kadar bertarafa mal gidiyor. Bunlar hepsi dakika dakika, saniye saniye veri veriyor. Zaten Çevre Bakanlığı bize lojistik firmamızda uydudan izleme takip cihazları var. Dolayısıyla o bize de entegre olduğu için biz de araçların nereden ne kadar yüklediğini, nereden ne aldığını görebiliyoruz. Her şey yani veri olarak bir cep telefonu yeterli.
Evet.
Son üç yıldır MOTAT sistemi diye bir sistem çıktı. Eskiden e, Gene bu da kağıt, ulusal atık taşıma formu diye bir kağıt vardı. Onu mutat sistemine, yani e-sisteme geçirdiler. Onu da görüyoruz. Hangi atık kaç kilo, kim yükledi, nereden geldi hepsini görebiliyoruz. Sistem daha kolay işliyor.
Aslında bu sektörde yer alan sayılı firmalardan da bir tanesisiniz.
Çok şükür, evet.
E, bu konuda da yatırımlarınıza devam edeceksiniz sanıyorum.
Devam ediyoruz. Şimdi yeni bir yeni bir yatırımımız var. Güneş enerjisiyle e, arıtma çamurları kurutma tesisi kurmayı planlıyoruz. Arkadaşlar çalışıyorlar. Yani lokasyon, yer, yatırım, yatırım teşvik, makine tedariği, yurt dışından tedarik. Bununla ilgili çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki seneye kadar onu da devreye alacağız. Bulunduğumuz lokasyon da e, sanayinin merkezi olduğu için bu da bizim şirketimizin çok büyük bir avantaj. Kilometre taşlarını hızlı kat ettiğimizi gösteriyor bu da.
Gerçekten bu konuda görüşleriniz çok değerli ve önemli. Bulunduğunuz kulvar adına çok teşekkür ediyoruz Yavuz Bey.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Son olarak neler söylemek istersiniz bizi izleyen sevgili izleyicilerimize?
Yurt dışından Türkiye'ye atık olarak, plastik atık olarak adı altında gelip işte basından da görüyorsunuz Adana'da, Mersin'de, şurada burada çöplüklere döküyorlar. Çünkü buraya ithal ederken üste para alıyorlar plastik atık altında. Aslında o plastik atık değil. Çünkü ben de İtalya'ya gidip yerinde gördüm. Bunu e, hükümet önce sıfır atık kapsamı altında plastik geri kazanımdan çıkartıp on dokuz on iki on iki A T koduna sokarsa bunu çimento fabrikaları çok istiyor. Çünkü bu bir enerji. Buradan başlayarak devam edip biraz da e, şu bizim güzel körfezimizi müsilaj kapsamında daha iyi denetlerse, özellikle O S B'leri denetlerse çok daha memnun kalırız.
Bir kez daha ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok faydalı programlar yapıyorsunuz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Yavuz Bey ile birlikte geri dönüşümün önemine bir kez daha vurgu yapmış olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.